Aşkım, bugün cenazene gelemedim. Seni toprağa koydukları o anı görmek istemedim. Ne olur kızma gelmedim diye. Sen kızamazsın ki zaten bana. Evine geldim. Herkesin feryatlarını duydum. Odana girdim. Oturdum. Çantam bomboş. Aldım, sarıldım. Doya doya ağladım. Daha fazla dayanamadım. Çıktım odamdan. Evin önüne geldi cenazen. Ağam bitirdim be herkese aşkım. Bakamadım. Arabayı görünce anladım aslında aramıza bir daha dönmeyeceğini. Parfümüne bayılırdım, bilirsin. O benim elimde şimdi. Sen kokuyorsun. Sakın korkma. Karanlık orası. Ama seni her defasında ziyarete geleceğim. Doğum gününü bile kendi ellerimle kutlayacağım. Söz verdim. Hediyeni bile alacağım. Bayramlarda anneni yalnız bırakmayacağım bir tanem. Endişelenme. Senden tek bir şey istiyorum. Yanıma uğra olur mu? Hissederim ben. Her gece dua edeceğim senin için. Dün gördüm seni. Geldin yanıma. Omzuma dokunup uyandırdın beni. Arayı fazla açma olur mu? Çok özlerim seni. Seni çok seviyorum aşkım.